Herkese selamlar. Ben Berat. Bugün eee, market avına çıkıyorum. İkinci market avımız. Yeni case'ler gelmiş. Bunları koy. O ne lan? Arkadaşlar bu Ramo'da da aynısı vardı. Almayacağım ama. yetmiş dört lira. Ya ikili setlere yetmiş dört lira mı yapılır abi? Gözünüzü seveyim be abi. Ne yaptınız be abi? Bak onda da bir şey yok. Onu ben ta diğerki gündem almıştım ve bir de göstermiştim de. Bunu da alacağım ama yakında. Yok yok, ben farklı alacağım. Sizin için. Ha, hiçbir şey ya. Geneden coşuyorlar bunlar. Neyse. Bunlar da varmış. Ay anam. Ay nazar çıktı. Anam bu da kaldı kaldı. Bu ne arkadaşlar? Matchbox. Koy bunu yerine abi. Neyse. Yok yok. Bulamadık. Bulamadık ama marketin hem ikinci avına çıkıyoruz. Hedefimiz BİM. Gezeceğim. Yıllardır hiç kendi kendimle bile gezmedim. Araba gidiyor. Araba gidiyor. Kamerayı çevirip, çevirip hem dönüyorum. Ay döndürüyorum. Aha, girişler oradaymıştır. O zaman yapacak bir şey yok. O zaman girelim. Yok. Bundan da çıkmadı. Sadece bildiğim yerler iki tane yer var. Biri çöp, biri ise de BİM. Huzurla evime gideceğim. Huzurca evimin hem yolunu tutacağım. Bir saniye lan. Cebimde elli lira yok muydu? Oğlum. Ha, cebimdeymiş. Gideceğim onlara markete. Birleştireceğim paralarımı. Adam bana yirmi lira verdi. elli lira bile vermedi.